Öz kütleleri D X ve D Y olan eşit hacimli X ve Y cisimleri su içerisinde şekildeki gibi dengedeyken ipteki gerilme kuvveti sıfırdan büyük oluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Yukarıya doğru X cismine etki eden kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G ifadesiyle bulunurken aynı şekilde Y cismi içinde yukarı doğru V batan çarpı D sıvı çarpı G'lik bir kaldırma kuvveti etki edecek. X cismi üzerine etkiyen kuvvetleri gösterecek olursak X cisminin kaldırma kuvveti yukarı doğru, ağırlığı aşağı doğru ve ip gerilmesi aşağı doğrudur. Y cismine etkiyen kuvvetleri gösterecek olursak da Y cisminin ağırlığı aşağı doğru, ip gerilmesi ve kaldırma kuvveti yukarı doğrudur. Dolayısıyla batan hacimleri aynı olduğundan cisimlere etkiyen kaldırma kuvvetleri eşit olacağı için burada F eşittir T artı G X iken burada G Y eşittir F artı T olur. Dolayısıyla Y'nin ağırlığının X'in ağırlığınınkinden daha büyük olduğunu görebiliriz. Dolayısıyla hacimleri eşit olduğu için kütlesi büyük olanın yoğunluğu da daha büyük olacaktır. Dolayısıyla birinci öncüle baktığımızda cisimlere etki eden kaldırma kuvvetleri birbirine eşittir. D Y büyüktür D X ifadesi doğrudur. T ipi kesilirse Y cismine etki eden kaldırma kuvveti değişmez ifadesine baktığımızda ip kesilmiş olsa da kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G olacağından zaten cismin tüm hacmi battığı için ve sıvının yoğunluğu ve yerçekimi ivmesi değişmeyeceğinden bu ifade de doğrudur. Dolayısıyla doğru cevap seçeneğimiz bir, iki, üç olan E şıkkıdır. Öz kütleleri iki gram bölü santimetre küp ve üç gram bölü santimetre küp olan K ve L cisimlerinden K cismi su dolu olan A kabına, L cismi ise yoğunluğu sıfır virgül sekiz gram bölü santimetre küp ile dolu olan B kabına bırakılıyor. K ve L cisimlerinin kütleleri eşit ve altmış gram olduğuna göre A kabından taşan su kütlesi M A, B kabından taşan su kütlesi M B olduğuna göre M A bölü M B oranı kaçtır diye sorulmuş. Kaptan taşan sıvının kütlesi çıkan sıvının hacmi ile çıkan sıvının yoğunluğunun çarpımına eşittir. Dolayısıyla K'nın öz kütlesi iki olduğu için suyun yoğunluğu bir olduğundan K dibe batacak. Dolayısıyla hacmi kadarlık bir sıvı taşıracak. Taşan sıvının yoğunluğu ise bir olacak. B kabına baktığımızda da gene L'nin yoğunluğu üç olduğu için sıvıdan daha yoğun olduğu için L cismi sıvıda dibe batacak. Dolayısıyla çıkan sıvı L'nin hacmi kadar olacak ve sıvının öz kütlesi sıfır virgül sekiz kadar da D'si olacak. Cisimlerin hacimlerini bulacak olursak D eşittir M bölü V bağıntısına göre buradan V'yi çektiğimizde kütle bölü öz kütle şeklinde bulunur. K'nın kütlesi altmış, öz kütlesi iki olduğu için K'nın hacmi otuz santimetre küpken L'nin hacmi ise kütlesi altmış, öz kütlesi üç olduğu için yirmi santimetre küptür.
Götürüp bunları yerine yazacak olursak M A yani A kabından taşan sıvının hacmi otuz santimetre küp çarpı bir olduğundan M A dediğimiz ifade otuzdur. M B dediğimiz ifade ise yirmi çarpı sıfır nokta sekizden on altı gelecektir. Dolayısıyla her iki tarafı ikiye böldüğümüzde on beş bölü sekiz doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı olacaktır. Ucunda boşluk bulunan boru içindeki civa, içinde civa bulunan kap içinde şekildeki gibi dengededir. Kap deniz seviyesinde olduğuna göre H yüksekliğinin azalması için işlemlerinden hangileri tek başına yapılmalıdır diye sorulmuş. Buradaki H seviyesi deniz seviyesindeki açık hava basıncının bu noktaya etki etmesiyle birlikte civanın yükselmesinden dolayı oluşur. Dolayısıyla P sıfır açık hava basıncı H D G kadardır. Çünkü boşluğun basıncı yoktur, sıfırdır. Dolayısıyla biz bunu deniz seviyesinden dağların zirvesine doğru götürdüğümüzde açık hava basıncı azalacağından H seviyesi azalacaktır. Kaba biraz daha civa ilave edilmesi bu seviyeyi değiştirmeyecek. Borunun ucunda civa içinde kalacak şekilde boru biraz yukarıya çekilmeli. Bu ifade de olmayacaktır. Kap deniz seviyesinden daha yükseklere çıkılmalı. Çıkarıldığında basınç azalacağı için H azalacaktır. Dolayısıyla doğru cevap seçeneğimiz yalnız üç olan C şıkkıdır. Türdeş esnek bir yayda oluşturulan periyodik dalgalarla ilgili işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa yayda oluşan dalganın sürati artar ifadesi kullanılmış. Yayda oluşan dalganın sürati lambda eşittir V çarpı bir bölü F ifadesine bakılacak olursa lambda çarpı F şeklinde bulunur. Dolayısıyla kaynağın frekansı artarsa dalga boyu azalacağı için hız değişmeyecektir. Çünkü hız ortama bağlıdır. Dolayısıyla birinci öncül yay yanlış. Yayın gerginliği arttırılmalı. Yayı geren kuvvet arttığında yayda oluşan atmanın hızı artacaktır. Kaynağın titreşim genliği bu enerjisiyle alakalı olduğu için bu gene hızını etkilemeyecektir. Dolayısıyla doğru cevap seçeneğimiz yalnız iki olan B şıkkıdır. T sıfır anında yan yana olan K ve L araçların hız zaman grafiği şekil bir ve şekil ikideki gibidir. Araçlar arasındaki uzaklık T anında X olduğuna göre üç T anında kaç X'tir diye sorulmuş. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize cisimlerin aldıkları yolları verir. T sıfır anında K ve L yan yana olduğu için K başlangıçta X kadar pozitif yönde, daha sonra gene X kadar pozitif yönde giderek bir X, bir X yollarını alıyor. Dolayısıyla T'inci sürede K burada, iki T'inci sürede K gene burada eşit büyüklükte yollar alıyor. Daha sonra iki T üç T aralığında ise eksi yönde hareket ettiği için üç T anında geri dönüyor ve bu noktada bulunuyor. L aracına baktığımızda ise grafiğin altında kalan alan başlangıçta iki x olduğu için L aracı T anında burada oluyor. Daha sonrasında bir x kadar daha yol alıyor. iki T anında burada oluyor. Daha sonrasında bir x kadar daha yol alarak üç T anında bu noktada olduğunu görebilmekteyiz. Dolayısıyla araçların T anında aralarındaki uzaklık L iki x'te olduğu için K bir x'te olduğu için x kadar. üç T ise K burada, L burada olduğu için aralarındaki uzaklık bir, iki, üç x olacağı için doğru cevap seçeneğimiz C şıkkıdır. Sürtünmesiz ortamda iki M ve üç M kütleli A ve B cisimleri eğik düzlemin alt ucundan H ve iki H yüksekliklerine sabit hızla çıkarılıyor.
A ve B cisimlerinin H ve iki H yüksekliklerine çıkarmak için yer çekimine karşı yapılan işleri oranı kaçtır diye sorulmuş. Yer çekimine karşı yapılan iş M G H kadardır. Dolayısıyla A cisminin yer çekimine kadar yaptığı iş iki M kütleli cismi H kadar yükseğe çıkarıldığı için iki M G H kadarken B cismi için yer çekimine karşı yapılan iş üç M G çarpı iki H kadardır. Dolayısıyla bu her iki ifadeyi taraf tarafa oranladığımızda M G H'ların gittiğini, buradaki ikiler sadeleşirse yukarıda bir aşağıda üç kaldığı için doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı. Kalın kenarlı ve ince kenarlı merceklere gönderilen tek renkli ışının izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre X, Y, Z merceklerinin odak uzaklıkları F X, F Y ve F Z arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diye sorulmuş. Burada X kalın kenarlı merceğine bu noktayı kesecekmiş gibi gelen ışın asal eksene paralel olarak terk ettiği için burası X merceğinin odak uzaklığıdır. Dolayısıyla F X eşittir iki diyebiliriz. Aynı şekilde asal eksene paralel gelen ışın ince kenarlı merceğin odak noktasından geçeceği için Y merceğin odak uzaklığı da bir, iki, üç birim kadardır. Z'ye bakacak olduğumuzda da gelen ışın kalın kenarlı mercekte kırılarak gitmiş. Gelen ışının kestiği bu nokta aynı şekilde diğer kırılan ışının kestiği noktanın uzaklığına eşit olduğu için burası kalın kenarlı merceğin merkezidir. Dolayısıyla odak uzaklığı merkezin yarısı olduğu için F Z'nin de iki birim olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla F Y büyük F X eşittir F Z olacağından odak uzaklıkları sıralaması doğru cevap seçeneğimiz B şıkkındaki gibidir.